Merhaba arkadaşlar, Bitcoin ve Kripto'ya hoş geldiniz. Dünkü yaptığımız Bitcoin ile ilgili yaptığımız videonun bir benzerini bugün ons altınla ilgili, altınla ilgili yapacağız. Büyük resimde altının rotasını anlamak, büyük resimde altınla ilgili farkındalık yaratmak açısından önemli bir video olacağını düşünüyorum. Eğer ilgileniyorsanız videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Başlamadan önce yine hatırlatmakta fayda var. Bu kanalda söylediğimiz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Her şey eğitim amaçlıdır, farkındalık yaratmak amaçlıdır ve kendi tamamen kendi şahsi görüş, tecrübe ve önerilerimizi içermektedir. Herkes marketi farklı şekilde görüp değerlendirebilir. E, neticesinde önemli olan e, kazançtır. Kimisi az yüzdelerle kazanır, kimisi az yüzde, daha fazla yüzdelerle kazanır veya tam tersi kimisi daha az yüzdelerle kaybeder. Kimisi çok daha fazla yüzdelerle e, kaybeder. E, bununla alakalıdır tamamen görüş, e, yorum ve öneriler. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şöyle altınla ilgili bu aylık tablomuz, aylık grafiğimiz, ons altının aylık grafiği. Dolayısıyla buradaki R S I'daki al-sat e, ibarelerin dikkate almayın. Bunlar haftalık grafikle alakalıdır. Orada daha anlamlı. E, şimdi biz diyoruz ki aylık grafik veya haftalık grafik ve en azından en az inebileceğimiz, ine-, inmemiz gereken e, zaman dilimi günlüktür. Aylıkta bakıyoruz. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. En son bizim aylıkta altını aldığımız yer iki bin sekiz Ekim. E, şurada düştüğü zaman buradan e, iki bin sekiz Mart'tan itibaren Ekim'e kadar bir düzeltme yaptı. Yaklaşık yüzde otuz iki bir düşüş yaptı. Tabii ki bu düşüşlerde biz bu iğne uçlarının olduğu yerde yakalayamıyoruz. Bunu beklemek mümkün değil. altı yüz seksen iki dolarmış ons. Fakat şu mumun kapandığı yer arkadaşlar yedi yüz on yedi dolar veya daha sonraki mumun kapandığı yer yedi yüz yirmi dokuz, yedi yüz otuz dolar. Hadi bilemediniz yedi yüz, yedi yüz otuz dolarlar alış bölgeleriydi aylık olarak. E, ne zaman? iki bin sekiz e, Ekim-Kasım dönemlerinde yedi yüz elli dolardan alanlar ne yaptı? Arkadaşlar R S I'yi takip ederseniz şurada bir satış yaptılar arkadaşlar. Yaklaşık bin dört yüz yirmi dolarlarda. E, fiyat bir indi, bir düzeltme yaptı. Yine bunlar yüzde beşlik onluk düzeltmelerden fazla düzeltmeler değildir. İsteyen hani burada sattığın bir kısmı burada almış olabilir. Fakat sonuç olarak büyük alım burada gerçekleşti. Burada bir satış dediğimiz gibi belki bir satış daha burada olmuş olabilir. Daha üst. Neresi bu? bin beş yüz elliler. E, iyice uzadı. Artık burası iki mum tamamen üst taraflar bin dokuz yüz on birleri zorladı. Fakat bin dokuz yüz on birlerde tekrar iğne oluştu. Buralarda satmak mümkün değil. Ancak altında bin sekiz yüz yirmi beş arkadaşlar mumun kapandığı yerler. Buralarda işte buradan alan arkadaşlar E, nerelerde demiştik? yedi yüz elli maksimum yedi yüz otuz yedi yüz elli dolar onstan alanlar. E, bu arada tabii bunun ons fiyatını altın olarak konuşuyoruz. Şimdi gram altın yorumu yapanlar bence en nazikçe söylemek gerekirse birazcık saçmalamaktır. Çünkü burada yani gram altın, ons altın yükselirken dolar düşebilir. Dolar yükselirken ons altın düşebilir. Bu yani gram altın yorumu birazcık anlamsız arkadaşlar. Yani en kibarca söylemek gerekirse anlamsız bir yorumdur. Gram altına bakmak yerine biz ayrı ayrı ons altına ve dolara bakmayı tercih ediyoruz. Dolayısıyla yedi yüz otuz yedi yüz ellide aldık. Nerede? bin sekiz yüz yirmi beşte boşalttık arkadaşlar. Ve dikkat ederseniz bu süreç içerisinde toparlayanlar burada sattıklarında yani neredeyse bir yüzde kırk beş düşüş, yüzde elli yarı yarıya arkadaşlar bunu telafi ettiler. Burada satanlar burada aldılar arkadaşlar mallarını geri. Yarısını. yüzde elli karla. Bu ne kadar? Burada iki bin on bir Ağustos iki bin on bir Ağustos düştüğü yer neresi? iki bin on beş Aralık. İşte tam olarak neredeyse yani dört yıllık süre içerisinde altın düştü, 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 düştü. Şimdi şunu söylemek istiyorum, göstermek istiyorum. Şu düzeltmeden sonra, yani şu keskin sivri düzeltmeden sonra burada iki bin sekizde e, iyi bir yükseliş oldu ve sürekli dikkat ederseniz bu Bollinger Bandı'nın hep üstünde. Kim zaman üstüne çıktı, üstüne çıktıktan sonra bu tehlike işareti hemen altına indi. Üstüne çıktığı anda altına iniyor arkadaşlar. Düzeltme iniyor. Bakın buradaki e, düzeltmenin oranını şöyle hızlıca hesaplayalım. Bakalım ne kadar? İşte yüzde on beş düzeltmiş. Yani küçük gibi görünüyor ama yüzde on beş. Bollinger Band'ın üstüne çıktığı zaman yüzde on beş hemen düzeltiyor. Yine fakat Bollinger Band'ın altlarına inmedi. Hep üstünde bakın. Yani Bollinger Band'ının üstü burası, altı burası. Hep üstünde dokunarak gidiyor, dokunarak gidiyor. Burada bir daha çıktı üstüne. Hem de çift çıktı artık. Bundan sonra da sağlam yüzde kırk beş düşüş. Şimdi aynısını arkadaşlar burada görüyoruz. Ee, şu Fibonacci'yi çekeyim daha iyi görün. Bollinger Bandı'nın arkadaşlar buradan itibaren yükseliş başladı. Nasıl ki buradan itibaren yükseliş başladıysa buradan e, Bollinger Bandı'nın üstünü üstüne çıkıp çıktığı an bakın tekrar düzeltti. Buradaki düzeltme neymiş? Şöyle bakarsak bu da yüzde yedi. Sonra fakat Bollinger Band'ın altına hiç inmiyoruz. Yani hep böyle bir üstte, üstüne dokunarak gidiyoruz. Burada da şu anda Bollinger Band'ın zirvesi, tepesiyiz. Buralarda her an arkadaşlar hedef, yani burada yapıldığı gibi şişirilirse hedef bin sekiz yüz yirmi beş, ondan sonra da bin dokuz yüz on bir. Yani burada yukarıda Yani artık ama uçlar zorlanıyor. Çünkü biz Elliott Wave teorisine göre önce, bir önce, birkaç önceki videodan söylendiği gibi e, burada bir beş dalga tamamlanmış gibi gördük. Fakat bunu uzatabilirler bin sekiz yüz yirmi beşe veya bin dokuz yüz on bire iyice uzayabilir. Bu sefer iyice uzamış olur. Bollinger Band'ın da büyük ihtimalle üstüne çıkmış olur. Bollinger Band'ın üzerine çıktığı zaman ne olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki gibi yüzde on beşler veya iyice uzadıktan sonra yüzde kırk beşlere varan düşüşler olabilir. Yani büyük resimde hedef tamam altın çekebilir. Bu arada dolar ne olur? O belki düzeltebilir, biraz düşebilir veya ikisi de uzayabilir. Bu sefer gram altın iyice uçar arkadaşlar. Olmayacak şeyler değil. Fakat daha önceki videolarda hep söylediğimiz gibi hiçbir şey son, sürekli yükselmez. Hiçbir şey de sürekli düşmez. Dolayısıyla bu bir, iki, üç, dört, beş dalgamız bin sekiz yüz yirmi beşe veya bin dokuz yüz beşinci dalga bin dokuz yüz on birlere kadar dayanır. Bu bin dokuz yüz on bir burası arkadaşlar. Bu arada iki tane e, direnç veya trend çizgisi çizmiştik. Birisi turuncu olan. Turuncu olanı tamamen bu iğnelerin oluştuğu yerden aldık. E, diğerini de mumların kapandığı yerden aldık, kahverengi olan. E, bakın burada kahverengi sıfırla başlayan bir, iki, üç burada bir oynadı arkadaşlar. Bu kahverengi trend çizgisini, şu mumların kapandığı trend çizgisini geçemedi, geçemedi. Kaç ay? bir, iki, üç, dört, beş ay geçemedi arkadaşlar. Önemli bir trend çizgisi bu kahverengi çizgi. Yalnız ne oldu? Geçti onu. Onunla kalmadı. Geldi bu sefer turuncu trend çizgisine, iğnelerin kapandığı yerde bir, iki, üç ayda burada geçirdi. Onu da geçti. Ee, şu anda <laughs> yani altınla ilgili, ons altınla ilgili e, dünyanın durumu da ortada. Yani bir belirsizlikler var, işte virüs pandemi durumları var. Burada yani altın, panik yapanlar altına yüklenirlerse eğer bin sekiz yüz yirmi beş sonra bin dokuz yüz on bire bu uzayabilir arkadaşlar. Uzar, fakat uzarsa ne olabileceğini işte görüyoruz. Bunları beklemeniz lazım. yüzde otuz iki burada Bollinger Band'ın üstüne çıktığında yüzde on beş on altı. Daha sonra uzun vadede arkadaşlar yüzde kırk beşlere varan düşüşler var. Fakat e, tabii ki düzeltme olacak. Fakat bu çok önemli, e, inanılmaz kötü bir düşüş mü, kötü bir düzeltme mi olacak? Altını büyük resimde görmeye çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Şimdi e, bu Elliott Wave teorisinde beş dalga yukarıya gider. Dolayısıyla bu beş dalga tamamlandı. Fakat bu beş dalga e, aslında birinci dalganın beş dalgası olabilir. Yani şöyle biraz size daha geriye çekersem arkadaşlar. Burada bu devam eden bin sekiz yüz yirmi beş bin dokuz yüz on bir arkadaşlar şöyle bir şey görebilirsiniz.
Şöyle bir şey görebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok büyük bir e, uzamış, yani burada çok büyük bir kar, çok büyük bir sıçrama, yukarıya doğru yükselme görebiliriz. Yani buradan bu aslında beş dalga yukarıya gidebilir. Ve bu beş dalga arkadaşlar aslında şu anda gördüğünüz belki de sadece Elliott Wave teorisine göre birinci dalga olabilir. Yani bu böyle bir bin sekiz yüz yirmi beş bin dokuz yüz on bir olabilir. Nereden veya her an buralardan da olabilir e, uzayamadan. Fakat diyelim ki hadi bin dokuz yüz on birlere geldi. Bir önceki e, yeri test ettik. bin dokuz yüz on birlere geldi. Şimdi bu bin dokuz yüz on birlere geldikten sonra bunun geriye çekmesi kaçınılmaz. Bu bir düzeltme gelecek demektir. Dolayısıyla buradan eğer ki tekrar şu turuncu trend çizgisi test edilirse artık bu belki böyle olacaktır arkadaşlar. Sonrasında üç, dört, beş, yani şu anda piyasada e, logaritmik bakıyoruz. Piyasada değişik yorumlar var yani altınla ilgili. Altının gidebileceği yerlerle ilgili. Dolayısıyla hani bu altın beş bin dolarlara da gidebilir, onslara. Çok daha uzayabilir. Fakat bunun e, zamanı, süresi nedir? E, yani bakın ikinci dalga, bu birinci dalganın düzeltmesi, ikinci dalga belki de iki bin yirmi ikilerde olacak. Belki daha da yani iki bin yirmi birlerde de olabilir. Fakat yani şöyle bir şey olabilir. Alttan bir turuncu trend çizgimiz var. Ta şuradan gelen. Bakın burada çok güzel bir şekilde. Birincisi e, bin dokuz yüz doksan dokuz iki binler. Diğeri de yine e, iki bin birler. İki yıl içerisinde bir dip, çift dip çok güzel double bottom yaptı. Ondan sonra yükseldi. Şimdi siz buralarda double bottom görüyor musunuz? Birincisi olarak gram altında buna bakmamız lazım. Şurada bir dip gördük diyelim ki bu dip neresi arkadaşlar? bin elli dolar. Tekrar bu bin elli dolara gelmeyebiliriz. Eğer ki derseniz ki çift dip burası bin yüz yetmiş beş bir burada oldu, bir de burada oldu. O zaman bu çift dipten itibaren Fibonacci'nizi çekerseniz yukarıya yaklaşık bu düzeltmeler nereye gelebilir onu anlayabilirsiniz. Yani ilk dip bu veya birinci dip bu, ikinci dip de bu oldu derseniz o zaman Fibonacci aracını çekerseniz arkadaşlar şuradan tam olarak bin yüz seksen altı civarı, bunun da işte bin dokuz yüz on birlere uzayacağını, tekrardan o üst tarafları zorlayacağını düşünürseniz burada arkadaşlar aşağı yukarı ikinci dalganın nereye çekebileceğini kestirebiliriz. Tabii eğer bu şekilde uzarsa.
Nereye olabilir? Şöyle bir bakalım. Bu sefer ortaya bakalım. Eğer ki bin dokuz yüz on birlere gelirsek bir kere arkadaşlar kesinlikle bu trend çizgisi, turuncu trend çizgisini test etmemiz beklenebilir. Bunun altına iğne ucuyla sarkabilir. sıfır üç yüz seksen ikiye biz bekleyebiliriz ki bu da arkadaşlar bin altı yüz otuz dört. Yani buralara gelmesi muhtemel olabilir. bin altı yüz otuz altı. Yani şu sarı kutucuk her şekilde arkadaşlar bugün olmasa bile yarın, yani birinci dalga uzayabilir. Şu bir olacak. O zaman bu bir, iki, üç, dört, bu beşinci ya böyle gelecek ya böyle gelecek. İyice uzatılmış bir beşinci dalga gelecek. Ve gördüğünüz gibi aynen şurada gördüğümüz gibi arkadaşlar, belki de bu e, R S I'deki kırmızı çizginin çok üzerlerine yani veya dokunacak ki neredeyse bakın dokunmak üzere, iyice uzayacak. Uzadığı zaman bu beşinci böyle olduktan sonra artık bundan sonra sağlam satış gelir ve düzeltmesi. Bu aynı zamanda arkadaşlar şöyle bir büyük resimde bakarsak cup and handle dediğimiz e, kupa, şöyle bir kupa ve bu kupanın tutacağı diye düşünürseniz tutacak sıfır üç yüz seksen ikinin altında çok fazla sarkmaması gerekir. Fakat oralara kadar sarkması e, bekleniyor teknik analiz açısından. Dolayısıyla burada bir cup and handle durumu oluşursa yani tekrardan bin altı yüz otuzlar, bin altı yüz ellileri bizim beklememiz büyük resimde çok makul görünüyor. Şu sarı kutucuk şu anda burada, çünkü buradan düzeltme gelebilir diye düşünüyoruz. Fakat burada olmasa bile bundan sonraki uzayan devirler zamanlarda yaklaşık iki bin yirmi, iki bin yirmi iki Mart'ına kadar şuralarda bir yerlere kadar bu fiyatın bugün olmasa bile o zaman gelebileceğini düşünüyorum iki, iki yıl içerisinde. Hiçbir şey sürekli yükselmez arkadaşlar. Evet yükselir fakat nasıl yükselir? Dalgalar halinde bir, iki, üç, dört, beş dalga yukarı gider. Buradaki e, o, o, olan şey gibi. Burada tekrar saymamıza gerek yok. Fakat altında, e, gram altında, e, dolarda olan şeyler, işte ons altında olacak olan şeyler aşağı yukarı büyük resimde bunlar. E, umarım anlamışsınızdır durumu. Bu arada bu alsat bölgeleri aylık olarak bakarsanız daha büyük resimde daha iyi görürsünüz. Bu alsat bölgeleri ben şöyle anlama, anlaşılması açısından haftalığa çevireyim şimdi. İlk arkadaşlar burada alış. Yani buradan alanlar bin yüz yetmiş yedi bin iki yüz dolarlar civarında. Tabii ki bu iğneden yakalayamıyoruz haftalıkta. Dediğim gibi mum kapandığı yer bin yüz yetmiş yedi, bin yüz yetmiş altı, burası bin yüz seksen üç. Hadi bin iki yüz deyin siz ona. Buradan aldınız. Aldıktan sonra bir kere oversold bölgeye, beyaz bölgeye çıkmadığı için burada satmıyoruz. Tekrardan bir düzeltme yedi bu. Sivri keskin ve bu yukarıya bir gidiş var. Boğa piyasası içerisindeyiz diye düşündük. Dolayısıyla Şu elli iki bölgesinin altında aldık tekrar burada arkadaşlar. bin üç yüz dolarlar civarındayken. E, sonra bir, birazcık daha yani bin üç yüz dolarlar tekrardan bir sivri uç yaptı. Bir W gibi oldu. Buradan tekrar alındı. Ancak ve ancak artık beyaz çizginin üzerine ki bu seksenin de üzerine çıktığında bir miktar burada satıldı. Bu neresi arkadaşlar? Tam olarak şuraya denk geliyor. Bu da bin beş yüz elli dolarlar civarı. E, isteyenler bir miktar tekrar toparladı burada. Şurada aldı. E, bunlar yatırım tavsiyesi e, değil. Fakat genel olarak strateji ve e, fiyatların nasıl işlediği, nerelerde al sat yapıldığını, nerelerde markete girildiği ile ilgili size bir fikir vermesi açısından. Bitcoin analizinde yaptığımız gibi altın, ons altınla ilgili de e, bunları söylüyoruz. Burada yalnız dediğim gibi gram altın yorum yapmak çok mantıksız. Şimdi bu ons altın, ons altına bakıyorsunuz bu şekilde. Doları da değerlendirmeniz gerekiyor aynı şekilde. E, ve daha sonra bu ikisini birleştirmeniz gerekiyor. Burada aldıktan sonra arkadaşlar işte bu bölgeler bin beş yüz dolar bölgeleri, bin beş yüz bin beş yüz on bölgeleri buralarda topladıktan sonra artık arkadaşlar bir bu e, üst tarafa değdiğinde yaklaşık şu bölge e, bin altı yüz elliler satış bölgeleri oldu. Ve keskin bir geri çekilmeyle arkadaşlar burası sağlam yine bir alış bölgesi oldu. Tabii ki şu düştüğü yer bin dört yüz elli dolarları alamıyorsunuz fakat aldığınız yer bin beş, bin dört yüz seksen üç veya bir sonraki mum tekrar bin beş yüz beş. Bu şekilde yapıyor, yapılıyor arkadaşlar. Trading bu şekilde yapılıyor ons altınla ilgili. Ve burada aldık artık en son alış bölgeleri buraları. Dediğim gibi bin dört yüz seksen beş civarları ve bin beş yüz civarları. Yani bin beş yüz diyelim biz onun ortalama civarları alan artık bekliyor. Yani bunun tekrardan oversold bölgeye, yani buralara gelmesini bekliyor. Bu arada haftalık olarak aylıkta çok e, iyi görünüyor tablo. Yani R S I yükseliyor görünüyor. Fiyat gidiyor. Fakat haftalığa baktığınız zaman bakın daha az zaman diliminde baktığınız zaman şuradan arkadaşlar bin dokuz yüz, iki bin on dokuz Ağustos'ta başlayan R S I aşağıya gidiyor. Buradan aşağıya gidiyor şu trend çizgisi. Buna rağmen fiyat yükseliyor. İşte bu sıkıntı. Bu demek oluyor ki yakında büyük ihtimalle bu da bu şekilde işte yetmişlere veya yetmiş üçlere tekrar şu yukarıdan gelen, şunu farklı bir renk yapalım. Daha iyi görün. Turuncu yapalım. O da olmadı. Lacivert yapalım. Buradan fiyat R S I düşmesine rağmen fiyat yükseliyorsa bir yerden düzeltmeyecek. Bu birazcık daha yükselebilir ve ondan sonra yalnız bir düzeltme beklemeniz gerekir. Bu düzeltme de artık işte e, birinci dalga tamamlandı. İkinci dalga, yani büyük resimdeki ikinci dalga artık geliyor demek anlamına gelir.
Dolayısıyla tabii ki altının çok çok yukarılara gitmesi beklenme, beklenmeli şu durumda. Fakat birinci dalganın nerede tamamlanacağı önemli. Ve birinci dalga artık şuralar alım bölgeleri değil arkadaşlar. Sanıyorum iyi anlatabiliyorumdur. Yani birinci dalga tamamlanacak. Bu birinci dalga beş dalgadan oluşuyor. Bu belki de burada tamamlanacak. Belki bin sekiz yüz yirmi beşte, belki bin dokuz yüz on birde tamamlanacak. Ve tamamlandıktan sonra ikinci dalga gelecek. İşte arkadaşlar önemli olan zaten o. Şu ikinci dalganın dipte, mümkün olduğu kadar ikinci dalganın dibinde almak. Burada aldığınız zaman üçüncü dalga çok feci sağlam yükselişler getiriyor. Üçüncü dalga her zaman en kazançlı, en sağlam, en uç hızlı giden dalgadır. Dolayısıyla yapmanız gereken ons altında piyasaya giriş şeklinizi belirlemek açısından işte bu birinci, birinci dalga, yani beş dalgadan oluşan birinci dalganın nerede tamamlanacağını kestirip bakıp anlayıp şuralarda tamamlanabilir, şu anda geçemiyor olabilir. İkinci, yani baktığınız zaman burada geçemedi, burada bir daha geçemedi. Yani çift tepe yaparsa buradan toparlar geri arkadaşlar. Buralardan geri alır. Bu böyle gelebilir. Daha aşağılara inebilir. Fakat böyle uzayabilir. Böyle de uzayabilir. Bizim için hedef arkadaşlar bundan sonra ons altında alırken tabii gram altın alıyorsunuz belki çoğunuz. Doları da takip edeceksiniz. Fakat ons altında yapmamız gereken şey ikinci dalganın düzeltmesinin bittiği, yaklaşık olarak bittiği yerler. Tabii ki dediğim gibi biten yerleri böyle biz iğne uçlarını değil fakat mumların kapandığı yerleri veya sonraki mumun kapandığı yerlerden alabiliyoruz. O zaman işte çok karlı. Yani takip etmeniz lazım. Önümüzdeki haftalarda, aylarda ben bunları kanalda mümkün olduğu kadar paylaşacağım. İşte diyeceğim ki arkadaşlar ikinci dalganın düştüğü yer yaklaşık işte yine bunun gibi al sat bölgeleri, sağlam al, güçlü al bölgesine girdik. Bundan sonra üçüncü dalgayı artık yukarıya beş sağlam dalga kovalamamız gerekir. Büyük kazançlara artık açık olmamız gerekir diye bunu paylaşacağım arkadaşlar. Kanala takipçi kalın. Altınla ilgili büyük resimde farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. E, tabii gram altınla ilgili yorum yaparken dolara da bakıyoruz, onsa da bakıyoruz. Ona göre yorum yapıyoruz. Gram altını da oradan yorum yapanlar arkadaşlar müneccimlik yapıyor. Çünkü gelecekte bir kere bu dalgaların nerede tamamlanacağını e, bilemezler. Aynı zamanda da gelecekte e, doların da nerede olacağını bilemezler. Doların yönü her zaman altınla aynı olmayabilir. E, doların yukarıya, dolar yukarıya giderken altın aşağıya geliyor olabilir. Dolayısıyla yani gram altın yorumları biraz mantıksız. Fakat büyük resimde umarım anlatabilmişimdir. Haftalık ve aylık e, ons altınla ilgili yorumlarımızı yaptık. E, faydalı bulduysanız e, beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. E, bunun dışında yorumlarınız olursa yazarsanız arkadaşlar fikirlerinizi ben de merak ediyorum. Okuruz. E, bol kazançlar diliyorum. Hepiniz hoşça kalın.